Bu birazcık internetin ilk günlerine benziyor. İnternet şöyle yapacak, internet böyle yapacak. Böyle tanımlar vardı. Global köy, bilgi otoyolu. Zaman içinde bunlar değişti. İşte e-ticaret diye bir laf oluştu. Efendim akım kanalları çıktı, sosyal platformlar çıktı. Dolayısıyla artık hiçbirine internet demiyoruz. Her biri neyse onu söylüyoruz. Yapay zekanın da bugünkü durumu o. Birilerinin yerini alma meselesi çok ikinci sırada. Efendim hangi meslek kaybolacak, hangisi gelecek? Hep var olan aynı kalacak ama birileri değişecek, birileri gelecek. Biz Çin'le rekabet edeceğiz. Çin'le rekabet ederken de öyle kanunu kuralı da çok fazla ilgilenmeyeceğiz ki ancak yarışabilelim. Çok basit söylersek her yıl mübah.
Oksijen T V'ye hoş geldiniz. Bugün Levent Erden konuğumuz. Levent Bey hoş geldiniz.
Evet.
Ee, sizinle yapay zekada girdiğimiz yeni dönemi konuşmak istiyoruz bu hafta Oksijen Gazetesi'nde yazdığınız yazıdan hareketle. Biz bugüne kadar yapay zeka dendiğinde genellikle beyaz yakanın işsizliğini, hatta mavi yakanın işsizlik ihtimalini konuşuyorduk. Ee, ama sizin bu hafta çizdiğiniz perspektifte aslında çok önemli bir şey var. Burada daha büyük bir resimde hem ülkelerin ekonomisini, özellikle yönetici ülkelerin milli güvenliğini ilgilendiren bir mücadeleden bahsediyorsunuz ve burada e, etiğin ve regülasyonların ufak ufak arka plana atılma ihtimalini de altını çiziyorsunuz. Bunu konuşarak başlamak istiyoruz. Bu mücadelede ne durumda dünya?
Şimdi aslında bir geriden alalım istersen. Şöyle, e, biz her şeye yapay zeka diyoruz. Yapay zeka geldi, yapay zeka gelecek, yapay zeka şunu yapacak, yapay zeka ile bunu yapılacak. E, birazcık da hani görmezlerin fili tarif etmesi gibi kim neresinden tutarsa kimi kuyruğunu, kimi dişini, kimi kulağını anlatıyor. Toplam fili gören var mı ondan çok emin değilim ama toplam fil az önceki soruda yatıyor. Bu birazcık internetin ilk günlerine benziyor. İnternet şöyle yapacak, internet böyle yapacak. Böyle tanımlar vardı. Global köy, e, bilgi otoyolu falan ve her şey buradan geçecek. Global köyde böyle oldu. Sonradan da elimize sanal ve dijital gibi laflar çıkarak bir konfor zonu oluşturduk. Çünkü bir şeyler sanaldı. Gerçeğini biz yapmaya devam ediyorduk. Bu internet geldi ama bize bulaşmasın o kenarda sanal. Şirketlerde de dijital plan diye bir şey çıkarttık. Dijital pazarlama falan gibi departmanlara ayırdık. Sanki aynı insan bir malı mağazadan alırsa, başka bir insan internetten satın alırsa o, o zamanki tabirle başka bir insanmış gibi. E sonra zaman içinde bunlar değişti. İşte e-ticaret diye bir laf oluştu. Efendim akım kanalları çıktı. İşte video akım kanalları çıktı, müzik akım kanalları çıktı, sosyal platformlar çıktı. Dolayısıyla artık hiçbirine internet demiyoruz. Her biri neyse onu söylüyoruz. Yapay zekanın da bugünkü durumu o. E, dolayısıyla pek çok şeyi bir tek sıfatla yapay zeka üstü anlatılıyor ama her bir şeyin karşılığı farklı. Ama toplam yapay zeka diye baktığımızda sorun içinde gizlenen e, şey önemli. Çünkü e, geçen haftalarda Amerika yapay zeka harekat planı açıkladı. Bu planda ki herkes okumasını da tavsiye ederim, ilginç. Ama bu planın özetinde şu var.
Bir, Çin'den başka rakip yok ve Çin yapay zekada bizi tehdit edecek. Bu, bu yapay zeka sadece işlerin gelişmesi değil. Bu e, güvenlikten tutun da ülkelerin gelişmesine, ekonomik kalkınmasına ve diğer ülkeleri, diğer ekonomileri etkilemesine kadar önemlidir. Buraya kadar akla yakın. Ama ikinci kısım şöyle başlıyor. Bir kere kendi ülkelerinden, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde dahi regülasyonu güçlü olan eyaletlere yatırım yapılmayacağı, daha yumuşak, daha esnek e, kanun ve kurallara sahip eyaletlerde yatırımların artacağı. Ve ondan sonrası için de sürekli olarak hep bir regülasyon esnekliğinden bahsediliyor. Şimdi böyle baktığınız zaman abi fazla kurallara falan filan bakma, ne gerekiyorsa onu yapalım. Bunu o kadar kurallar, çerçeveler bütününe koyarsan bunda bir şey yapılmaz. Bu Çinliler de canın istediğini yapar, ileriye gider. Dolayısıyla bu Çinlilerle biz başa çıkana kadar kanunu, kuralı vesaireyi biraz göz ardı edelim niyeti var. Tabii bunu bir kere göz ardı ettim mi balon gibidir, patlar. Hani bir kere daha geriye ahlaki olarak gelinir mi bilemedim. Ama bunun ikinci önemi de gene aynı dönemde Avrupa ile yapılan sözleşmeler dizininde gördük. Onun pek çok maddesi zaten ilginç ama yapay zeka ile olan ilgili kısmında Amerika peki tamam tamam regülasyonlarınız kalsın diyor. Biliyorsunuz Avrupa'daki her bir şey bir regülasyon ve bürokrasi üstüne kuruludur. Yapay zekada da bu konuda çok fazlası var. Tabii ki insanı önde tutulduğu için, belki de dünyanı, dünyada hala insanı önde tutmak isteyen sadece orası olduğu için çok fazla korumacı kural var. E, bütün bunları siz tutun, Amerikan şirketleri de Avrupa'da buna uysun. Ama buna karşılık siz yapay, siz buna karşılık yapay zeka ile ilgili ne alacaksanız altyapı, işte yazılım, donanım hepsini birden Amerika'dan almak durumundasınız. Sakın ha o Çinlilerden almayın gibi bir anlaşma yapıldı. İşte böylece ne olmuş oldu? Tamam abi, Avrupa kendisi, kendi kuralları, regülasyonları, kanunları içinde boğulsun, devre dışı. Rusya zaten devre dışı. Ortada kaldı bir tek Çin. O zaman da biz Çin'le rekabet edeceğiz. Çin'le rekabet ederken de öyle kanunu kuralı da çok fazla göz ardına koyup çok fazla ilgilenmeyeceğiz ki ancak yarışabilelim. Çünkü bu bundan sonra dünyanın kontrolünün temelidir gibi bir sonuç çıkıyor. Şimdi bu tabii ki bir dünyayı ele alış biçimi her şeyden önce. Bir e, siyasi ya da stratejik planın çok ötesinde bir dünyayı ele alış biçimi. Yani çok basit söylersek her yol mübah. E, her yol mübah olan kuralsız durumların neler getireceğini zaman içinde göreceğiz.
Ee, peki yapay zekadan başlayan bu her yol mübah anlayışı A B D'nin diğer noktalarına da sizce yayılacak mı?
E, sanki çaktırmadan yayılıyor gibi de. Yani bugün işte Doge'lar, I C'e'lar vesaireler e, bugüne kadar hiç adını duymadığımız e, acayip kısaltmalardaki kuruluşların yapmaya çalıştıkları da biraz öyle yani. İşte kimse Şey olamayacak, işte mülteci durumu da olmayacak. Üç nesildir Amerika olan insan, Amerikalı olan insanlar da sınır dışı edilmeye çalışılıyor. İşte ünlü üniversitelerin e, insanları, yani yabancı öğrencilerinin derhal çıkartılması söz konusu. Ülkeyi terk eden bir daha içeriye girecek mi giremeyecek mi belli değil. Efendim çifte vatandaşlık ki bütün dünyada imzalanmış olmasına rağmen e, hayır falan. Bütün bunlar e, bir gidişat zaten. Bu da çoğunun anlaşmalarla, imzalarla, sözleşmelerle, kanunlarla bağlanmış olan şeyler e, bir anda değişebiliyor kararnamelerle. O zaman Amerika zaten e, yavaş yavaş kuralları gerektiğinde uygularım, gerektiğinde kural dışına çıkarım diyebiliyor gibi gözüküyor bundan sonra.
Peki bu çok uluslu şirketler ve e, tek bro lakabı takılan bu tekno oligarklar sizce bu denklemin neresinde duruyor?
Şimdi çok uluslu şirketler lafının eski önemi var mı bilmiyorum. Çok uluslu olup da güçlü olan hangi şirket var onu da bilmiyorum artık. Şu anda çok uluslu şirketler arasında, eski usul çok uluslu şirketler arasında her daim güçlü olacak olan enerji şirketleri var. Ama onun ötesinde teknoloji şirketleri var ve bunların hiçbir tanesi çok uluslu mok uluslu değil. Hepsi Amerikan şirketi. Yani çok ulusta e, operasyonel durumdalar, faaliyet gösteriyorlar ama hiç kimse çok uluslu falan değil.
Avrupa'nın aslında bu e, etik, insan hakları vesaire gibi konulara en azından kağıt üzerinde veya e, kültürel kodları itibariyle daha çok hassasiyet göstermesi gerektiğini biliyoruz. Bu onları otomatikman burada bir sadece tüketici konumunda mı tutuyor?
Şimdi bu savaşın içinde tabii ki Avrupa Birliği'nin kendi temel ilkesi insanların önde olması, insan haklarının önde olması, insanın önde olması. E, tabii iki arada bir derede kalınmış durumda. E, bir taraftan öncü olmak zorundalar. Sonuç olarak endüstri devriminin öncüsü onlardı ve o sayede dünya değişti. E, ama bir yandan da bugün insana verilen önemden dolayı da e, bir şeylerden feragat etmek istemiyorlar. Dolayısıyla hem şiş yanıyor hem kebap yanıyor. İçinden de çıkabilecek durumda değiller. E, bir de Avrupa'nın ekonomik olarak şu anda muhteşem olmadığı günlerden geçildiği için hele hele Almanya'nın vesairenin e, yapay zeka altyapıları için yapılacak inanılmaz yatırımları çok konuşuyorlar. Nasıl altından kalkacaklar göreceğiz.
Bugüne kadarki bütün yatırımlar da aslında hala zararda. Yani yapay zekadan bir kar etme durumu kimsenin olmadı.
Şimdi e, fark etmez. Amazon hala kar etmedi. Yani trilyon dolar değerinde ve hala kar etmedi. Çünkü e, zaten en büyük değişiklik, yirmi birinci yüzyılın büyük değişikliği kar etmek ve kardan temettü değil, değerden para kazanmak. Dolayısıyla sürekli değer artıyor. Değer arttığı sürece sorun yok. Yani kar etmek bir hedef, bir amaç değil nasıl olsa.
E, açık kaynaklı yapay zekaların sizce bir manası olur mu bu denklemde?
E, açık kaynaklı yapay zekaların ne anlama geldiği çok tartışılır. Yani kendileri açık kaynaktan mı bilgi alıyorlar yoksa e, kendilerinin yaptığı her şey açık kaynakta mı? Bundan emin değilim. Parayla satılan e, profesyonel bölümlerinin bir açık kaynak olmadığını düşünüyorum. Para verdikten sonra açık kaynaklık bitmiştir.
E, ama buradaki açık kaynağın var olan internet olması düşündürücüdür. Çünkü bir yerden sonra da eskiye hapsolmak durumundalar. Yani yeni olan konularda evet çok fazla şeyi toplayıp başka bir hale getireceklerdir. Ama üstüne yeni fikir üretilmemiş ya da yeterince e, yeni bir şeyler çıkmamış konularda eskinin değerlerini, eskinin dilini ve eskinin kültürünü getireceklerdir. Bu özellikle şu anda hala yapay zeka tarafından cinsiyet ayrımcılığının, işte ırk ayrımcılığının ön planda tutulduğunu görmemizin asıl sebebi var olan ve erişebildiklerinin eski değerlerin içinden yetişmiş olması ve onları bugünlere ve bundan sonraya tartışa, taşıyabilecek güçte olabilmesi için. Yani bu işten kim gider? Şimdi hep bir beyaz yakalılar bundan etkilenecek deniyor. Ya da her zaman bildiğimiz mekanik işleri yapan insanlar bundan etkilenecek. İnternet de böyle olmuştu zaten. Pek çok mekanik iş yapan insanı götürmüştü. Hatta hatta işte mağazadaki satış görevlilerini de götürmüştü. Çünkü internet satışları yüzde beşlerden yüzde seksenlere doksanlara çıktığında e, kimse mağaza açmamaya başladı. Banka şubelerinde bile daha az sayıda gidiliyor. Benim çocukluğumda bilmem kaç bininci şube diye reklam yapmak meşhurdu. Şu anda bir bankanın şubesi olması kimseyi ilgilendirmediği gibi bankanın e, sabit maliyetlerinin ne kadar yükseldiğinin de göstergesi olarak alınıyor. Dolayısıyla e, bunlar normal, bir, bir yerden bir yere geçilecek. Ama şu anda asıl yani düşünülmesi gereken şey yapay zeka ile hangi meslekler kaybolacak değil. Sanki belli meslekler var yok oldu ve onun yerine yapay zeka koyduk gibi. Yani zamanında e, efendim otomobiller pek çok yerde kol gücüyle yapılıyordu. Robotlar geldikçe e, kol gücü geçti. Ama iş aynıydı. Neredeyse işte imalat hatları bile benzer durumdaydı. Şu anda bugünkü süreçlere hiç benzemeyen süreçler kurulması gerekiyor. Dolayısıyla bir şey, her şey aynı kalacak ama insanın yerini yapay zeka alacak gibi bir düşüncenin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Burada bir şeyler tamamıyla kökten değişecek. Yapay zeka birinin yerini almak yerine bütün akışı, bütün süreci başka türlü düzenlenmesini gerektirecek ve önümüzdeki en büyük risk de bu. Yani hiç kimse daha süreçlerini yeni baştan tanımlamaya hazır değil. Elimizde çok da fazla başarılı hikaye yok, başarı hikayesi yok, örnek yok. Kim neye bakarak bunları yapacak belli değil. O zaman birilerinin yerini alma meselesi çok ikinci sırada. Efendim hangi meslek kaybolacak, hangisi gelecek? Hep var olan aynı kalacak ama birileri değişecek, birileri gelecek. İşte efendim biçer döver çıktı. Dolayısıyla orakla e, buğday biçenler gidecek ama işte biçer döver operatörleri ve onları balyalayanlar çıkacak. Tamam mı? Bu sefer öyle değil. Bu sefer sistemin başından tanımlanması gerekiyor. İş yapma sisteminin tamamen değişmesi gerekiyor. Aynen işte elektriğin bulunması gibi, elektriğin imalat hayatına girmesi gibi başka bir şey. Bir endüstri devriminden bahsediyoruz. Daha doğrusu bu sefer endüstri devrimi de değil. Toplam e, hizmet üretiminde de kocaman bir değişiklik olacak.
E, o zaman da kim gider kim kalara bakacağız tabii ki. Yani burada e, beyaz yakalı dediğiniz daima toplam çalışan nüfusun yüzde üçü beşi onudur, hangi otelde kalıyorlar. Yani hani çok da önemli değil onların gitmesi ama toplamda ne değişecek? Toplamda kimler geliyor? Hadi ben burada daha ters bir soru sorayım. En çok birbirinin benzeri iş yapılan yer bürokrasidir bütün dünyada. İşte iki yüz elli yıldır Fransız devriminden beri Fransa'nın çıkarttığı ve bütün dünyaya yaydığı ve kimsenin de kolay kolay değiştirip oynayamadığı, kurcalayamadığı hükümetler, kültürler, <laughs> bilmem neler değişse dahi yerlerinde duran aslan gibi bürokrasi var. Bürokrasi yapay zeka tarafından istila edilirse tercih edilen kelimeyle ya da e, bürokrasinin önemli bölümleri zaten yapay zeka tarafından gerçekleştirilir hale gelirse ne olacak? Yapay zeka şu anda bürokraside yapılan pek çok işi çok rahatlıkla yapabilecek durumda. Yani e, en az ya ilk bakışta, ilk düşüncede bile yüz tane örnek sayabilmek hepimiz için e, söz konusu. E bu çok tehlikeli çünkü bürokrasiyi yapay zekaya çevirdiğiniz andan itibaren yapay zekayı bir öğrenme e, faslı yapmanız lazım. Bu öğrenmeyi ne üstünden yapacaksınız? Sadece mekanik ve birbirini tekrar eden işlerin yöntemini mi anlatacaksınız yoksa buna bakış açısını mı anlatacaksınız? Onu anlattığınız andan itibaren işin içine ideolojiler, dünya görüşleri, politikalar girecek. O zaman o politikalar doğrultusunda eğitilmiş olan e, ve bu yönde çalışan bir yapay zekanın e, sonuç olarak nereye kadar neyi götüreceği, neyin kararlarını vereceği tartışılır. Üstelik de e, hükümetler ya da şeyler, yani kural koyucular değiştiğinde bile eski öğrenilenleri nasıl silip yeniden öğreteceksiniz? Normal olarak hükümetler değiştiğinde bürokrasinin de en azından kilit noktaları değişir. Burada nasıl değiştireceksiniz? E, o zaman bürokrasi zaten her zaman bugüne kadar herkese karşı dünyanın her yerinde, her ikliminde, her kültüründe kendini korumuştur. E, burada koruduğu takdirde o zaman hayatın hızının dengeleyicisi bürokrasi mi olacaktır gibi pek de az dokunulan e, yerler var. Onları da ayrıca göreceğiz tabii ki. Asıl başka büyük bir sorun var. İş, oyunun zırt diyeceği yer de orası. Bugün yavaş yavaş en çok konuşulan şey veri depolamaları, veri üretim, depolama vesaire ilgili bölümlerin enerji ihtiyacının karşılanması. Şu anda yavaş yavaş herkes bozulmaya başladı. Yapay zekaya yapılan yatırımlarla beraber sokaktaki insanın elektrik faturası artmaya başladı. Çünkü oraya yapılan yatırımın elektrik fiyatının insanlara yansıtıldığı ortada. Bunun daha ne kadar yansıtılacağını bilmiyoruz. Daha başlarındayız işin. Ayrıca hangi tür enerji? Şimdi bugüne kadar tukaka edilen nükleer enerji mi? Ve yenilenebilir enerjinin şu andaki ihtiyacı karşılamasının süre olarak imkanı yok. Yani o kadar şeyi üretebilmek için yapılacak yatırımın, inşaatın, altyapının vesairenin buradaki ihtiyacın zamanına uyması söz konusu değil. E, o zaman bu kadar nükleere gidiyorsanız ortalık nükleerden patladığı andan itibaren ne olacak? Unutmayalım ki yetmiş üç Savaşı'ndan sonraki yetmiş dörtte kurulan OPEC dünyada bir kırılmadır. İkinci Dünya Savaşı ile yetmiş dört arasında dünyanın büyüme hızı yetmiş dört iki bin arasının iki misli. Dolayısıyla dünya yarı yarıya küçülmüştür ondan sonra.
Enerji bundan sonra dünyanın ne tarafa doğru gideceğinin belirtisi olacaktır. Ve yapay zekaya hakimiyet aslına bakarsanız enerji hakimiyetinden geçecek. Hangi enerji kim nasıl yapacak? Bunun kuralları ne olmalı? Enerji için bir dünya çapında üst kurul olabilir mi? Yoksa dünyaya gerek var mı? üç beş tanesi bir araya gelse yapabilir mi gibi tartışmalar olacak tabii ki. Bundan sonrası için iki şey var. Bir, eğitim sistemi tamamıyla devre dışı kalmış durumda. Zaten internette bunu görmüştük. Herkes bugün YouTuber olmak istiyor. Efendim influencer denen şeyden olmak istiyor. Ee, ya da buna, bunun gibi onlarca iş var. İşte sosyal medya uzmanı, ki uzman benim için büyük laftır ama e, genelde giriş seviyesine uzman deniyor. Her neyse. Burada daha nelerin olacağı belli değil. Üstelik de herkes yapay zeka derken üç beş e, bilinen isimden bahsediyor ama her gün bir yenisi çıkıyor. Yüzlercesi, yüz binlercesi çıkıyor. Dolayısıyla asıl buralarda ne olacak? Bunlar, bunları konuşmaya başlayacağız. Bugün pek çok şirketin iş yapış sistemleri sosyal medya platformlarının üstünden gidiyor ya da e-ticaretin yapıldığı şeklin üstünden ya da müşterilerin ürünle karşılaşması, markayla karşılaşması ve oradaki deneyimi üstünden gidiyor. Bunun apayrı nerelere gideceği, şirketlerin kesinlikle yeniden yapılanması gerektiği. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma, e, Cumhuriyet öncesi İtalya gibi departmanların olduğu, yani hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri, lojistik vesaire gibi burada da genel müdürlük, satış, pazarlama, imalat falan filan gibi birbirinden ayrı yapılarla bundan sonra işlerin doğru zamanda benzer hızda yürütülüp yürütülemeyeceğini bir daha gözden geçirmek lazım. Yani finansçının kral olduğu, patron ve finansçının aslında şirketi yönlendirdiği yapıdan farklı insanların bir arada olduğu yapı. Üstelik de insanların girdiği yerden e, emekli olmayacağı, bir işte birden fazla kişinin çalışacağı, bir kişinin de birden fazla işte çalışabileceği yöntemlerin nasıl olabileceğini görmek lazım. E, bir başka zaman konuşuruz. Film sektörü bunu yüz senedir yapıyor. Dolayısıyla buna benzer bir yapılara geçileceğini varsayıyorum. Peki bu arada özellikle bizde olduğu gibi e, ekonominin yüzde sekseni doksanı KOBİ'ler tarafından, küçük işletmeler ve da orta boy işletmeler tarafından götürülüyor. Bu kadar büyük bir teknolojik dönüşüm dediğiniz zaman bu boyuttaki insanların bu dönüşümü nasıl sağlayacaklar, buna uygun yönetim sistemini nasıl oturtacaklar, bunların dönüşmesini sağlayacak olan teknik yapı, teknik destek nereden, kimin tarafından verilecek, bunlar hangisinin doğru olduğunu, hangi bilgi, beceri ve referanslara göre sağlayacak, buralarda yeterince e, örnek olmadığı için danışmanlık sistemlerinin de yeterli olmayacağı ve hatta yavaşlatıcı olacağı kesin. Özellikle aile şirketlerinde hayat zor olacak. Aile şirketlerine giderseniz, ay bunlar bizde çalışmazlar yapay zeka vesaire için. Bundan sonra o zaman siz çalışmazsınız cevabı alacaklar. E, bütün bunların, yani önümüzde sadece üç beş sene var. Hani iki bin otuzun bir kırılma noktası olacağı herkesce iddia edilen yer oldu. Yani otuz olmasın, otuz iki olsun, yirmi dokuz olsun fark etmiyor ama üç beş sene ki bu bir iş hayatında çok kısa bir süre zaten.
Bugün bir şeyler yapmaya başlarsanız sonuçlarını alması zaten üç beş sene sürecektir. Nasıl olacak da e, bu kadar çoğu aile şirketi olan orta boy işletme böyle bir dönüşüm altında e, yok olmaya karşı dayanacak? Bunları finanse etmek, normal büyük finansmanlardan kaçmak ve küçük finansmanlar yapmak demek. Bu o zaman toplam gücü düşürür mü? Yani iki milyon tane KOBİ'yi ayakta tutabilmek için belki de iki yüz tane çok güçlü dünya şirketinden mi vazgeçmiş oluyorsunuz? Bunun kararı neye göre verilecek? E, neoliberal ekonominin bütün dünyada çöktüğü bir yerde bunun kriterleri ne olmalı? Ayrı bir tartışma konusu. Yani şu anda her şeyi baştan almanız gereken şeylerden bir tanesi eğitimdir. Her şeyi lisan eğitimi üstüne kuruyordunuz. Lisanın çok fazla önemli olmadı. E şuradan üç sene öncesine kadar ilkokulda bile kod yazmayı öğretelim diyordunuz. Şu anda kod yazmanın anlamsız olduğu çıktı piyasaya. Hatta hatta Meta'nın son yaptığını gördük işte. Yüzlerce yazılım mühendisini işten çıkartıp onların meşhur e, Super Intelligence dedikleri şirkete e, yüz milyon dolara adam transfer ediyorlar. elli tane yüz milyon dolarlık adam transfer ediyorlar. Onun yanında yıllık bir milyon dolar alan yüzlerce binlerce mühendisi işten çıkartıyorlar. Demek ki bizim daha beş sene önceki büyük değerler ve hayaller dediğimiz şeylerin bir anda yer ile yeksan olduğu bir durumdayız. E, o zaman durup bekleyelim, o zaman görürüz de yok. Yani durup bekleyen kaybolur, e, yanlış hareket eden kaybolur. E, ilginç bir oyun başlamış durumda ama bizim açımızdan bu KOBİ'li aile şirketli durumu görmek lazım. doksan beşteki İtalya'nın aile şirketlerinin toparlamasından daha büyük çapta bunun düşünülmesi gerekiyor. Yoksa teknoloji onları yutup gittiğinde ne yapabiliriz onu bilemiyoruz. Yani zamanında Türkiye'nin endüstri devrimine karşı çıkmasından bir tane şeydir. Ya biz buraya mensucat, yani tekstille ilgili bir fabrika koyarsak buradaki bin sekiz yüz el tezgahını kaybedeceğiz der. Dolayısıyla hani bir yerde evet atlandı, ıskalandı dedin ama bir yanda da işte binlerce el tezgahının korunması gibi kaygılar vardır. Şimdi bugün biz bu kadar KOBİ'yi koruyacağız, bir kaygı mıdır, benzer şeyler başımıza gelirse bunu yaşayıp göreceğiz. Ama şu anda tartışılması gereken ve bugüne kadar pek de tartışılmamış, daha önce de tartışmaya ihtiyaç olmamış konu var. Dolayısıyla eğitim, şirketler, finansmanın dağılımı, altyapı, enerji, bütün bunlar gündemde değil. Herkes bir A I gelecek, onun yerini alacak. Peki asıl bugünkü hayatın toplam işleyişinin yerini nasıl bir işleyiş alacak? Bunun kenarını köşesini değiştirerek, yani yolda giderken toparlayabilecek miyiz? Hani uzayda bir zamanlar astronotlar çıkıp sağa solu tamir ediyorlardı. Bunu böyle yapabilecek miyiz? Yoksa arabayı bir kenara bırakıp bütün lastiklerini, motorunu falan filan çıkartıp yeniden mi kurmak zorundayız? Yani bir tabula rasa mı yapmak zorundayız? Bunu göreceğiz. Onun için
Bu sorduğunuz sorular aslında yani kafaya oynayan ülkeler için geçerli sorular. Bizim gibi orta segment ülkelerin böyle bir şansı var mı?
e, yo, ayakta kalmak için de aynı şey geçerli. Yoksa da ayakta kalmayacaksınız. O zaman da hiçbir şeyiniz yok. Hiçbir şeyiniz olmadığı takdirde e, tamamıyla boyun eğmek durumunda kalabilirsiniz. E, öyle o zaman da siyasi boyun eğmeler gelecektir. O zaman belli bir güce ihtiyaç olacaksınız. Bu da zaten çok sağlam bir silahlanmayı ve çok daha tehlikeli, e, çok daha sert bir gidişin öncüllerini görüyoruz. Yani ortalığın şu anda olduğunun çok daha fazlasında ısınacağı, o ısınmanın sivilcesi patladıktan sonra hayatın normale döneceğini düşünüyorum ben.
Levent Bey, çok teşekkür ederiz.